Peygamberimiz döneminde yapıcı muhalefet. Yani çok ilginç değil mi? Peygamberimize muhalefet olur mu?
Ya peygamber iken
Yani peygamber iken peygamberimize muhalefet olmuş mu? Yapıcı muhalefet.
olmuş mu?
Yani olmaz mı? Makaleyi okumanız lazım. Ama o kadar harika bir muhalefet ki.
Doğru, şeyh değil ki yani.
Şimdi önce soruyor. Ya Resulallah bu vahiy mi senin görüşün mü? Önce soruyor. Hayır bu vahiy değil dediğinde o zaman benim itirazım var ya Resulallah. Ve cepheyi burada değil, karargahı şurada kuralım. Hubab bin Münzir. Bedir'de. Anlatabiliyor muyum? Berire kocasıyla birleşmesini istiyor. Kocası geliyor, eşini beni birleştir eşimle ya Resulallah, beni bıraktı diyor. Ya Resulallah böyle değil, ağlayıp sızlayınca aşıkmış yani, bayağı aşıkmış. Efendim çağırıyor Berire'yi. Berire, kocana dön. Soruyor Berire. Ya Resulallah bu vahiy mi? Yok, dönmüyorum. Resulullah diyor arkasından kayboluncaya kadar güldü diyor. Yani birçok örnek anlatabiliyor muyum? Harika. Bu çok önemli. Onun için alın buyur. Muhalefetse muhalefet.
Evet. Ama peygambere edilir ama şeyhse o olmaz.
Anlatabiliyor muyum? <laughs>
Olmaz hocam. Bir şeyh neyse, cemaat lideri ise falan mümkün değil yani, öyle bir şey yok.
İşte problem de buradan kaynaklanıyor. Eyvallah.